Bebek ve annenin odası. Salon. Tüm ailenin salonu. Mükemmel bir salon. Dırırı. Mutfak. Yine tüm ailenin mutfağı. Herkes yemeğini orada yer, odalarında yer. Fakat yine de masa takımı var. Dırırırı. Giriş kapısı ve banyo. Yine herkesin dırırı. Oyun parkı. Herkesin, tüm halkın oyun parkı. Dırırı. Dı. Bacıların odası. Dırırı. Küçük kardeşin odası.
Ne alaka, ben ortancayım.
Dırırı. <laughs> Bana böyle diyemezsin.
Değil.
Allah ne oluyor? Ay tamam anneciğim ağlama. Ay gel. Salona geçelim biz de bari sen de televizyon izleyelim. Gel TRT Çocuk açayım ben sana.
Ay bu ne? Bu ne ses? Bu ne ses?
Bilmiyorum ne oluyor ya.
Abla. Abla vallahi ben evde bir şey oldu sandım, yemin ederim.
Ay ne oluyor? Gel bir yukarıya çıkıp bakalım.
Bu ne? Bu ne? Ay vanilya! Vanilya! İyi misin?
Değilim. Hiç.
Anne bak bak bak. Evet evet kızım, çok güzel. Bak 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 bak. Ya bunlar gerizekalı mı ne? Ne bunlar bu kadar da şey yapıyor anlamadım ki. Kız bir çıksana, bunlar biraz dedikodu çıktı.
Ay sorry.
Kız bir kere de beni düşürme.
Ne yapabilirim ya? Ay gördüler, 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 gördüler.
Dedikoduyu izleyemiyorum.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Şiş pis karı. Senden nefret ediyorum.
Kızlar biri telefonu getirsin. Okay mom.
Bana Türkçe konuş.
Aman ya. Geldim anne. Sağ ol kızım.
Alo.
Alo efendim Muzaffer.
Kız Firuze, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, çocukla Niloya izliyoruz.
İyi iyi. Başka ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
Oturmak dışında ne yapıyorsunuz?
Ne bilelim, dışarıya çıkıyoruz. Evi süpürüyoruz.
He, mesela bir şey soracağım. Ya siz müsait misiniz?
Müsaitiz, neden sordun?
Ya diyorum gelek mi biz size? Çay kahve.
Gelin canım. Gel canım, gel gel. Hadi kapatayım ben.
Ama şimdi sizi yormayayım da diyorum. Müsait misiniz ya? Bak Firuze gerçeğe söyle.
Müsaitiz canım, müsaitiz, olmaz olur mu?
Kız bir de bir şey soracağım. Senin Vaşak bir de diğer çocuklar evde değil mi? Benim çocuklar onları çok sevdi de.
Ha, evet, evdeler evdeler.
Biliyor ya, onlar çok iyi anlaşıyor değil mi?
Aynen aynen. Biz kapatalım, sen gelirsin. Ben de bir tuvalete gireceğim çünkü.
Tamam.
Ay, hiç müsait değilim. Aa, ev darmadağınık.
Anne.
Ne var Başak? Misafir geliyor Başak. Hiç hazırlığım yok.
Anne niye müsaitim dedin o zaman?
Ayıp olur.
Evet ama en azından ev dağınık filan desene. Niye löps diye misafir istiyorsun?
Ayıp. Büyüyünce.
Ayıp değil.
Anne olunca anlarsın. Git sen de odanı hazırla.
Ben anne olmayacağım, ben evlenmeyeceğim bile.
Odanı topla. Misafir gelecek.
Odamı toplamaya gerek yok. Ben onlara bir şey toplamam. Artı o gıcık çocuklar ya da odamın kapısını anca rüyanda açtığımı görürsün. Hadi bay bay.
Terlik geliyor.
Hayır. Ay. Bu yeni diziyi çok bekliyordum. Sonunda diğer bölümü yayınlandı.
Ne yapıyorsun burada?
Senin bilgisayarından sadece Gamze izliyordum.
Ne dedin ne dedin? Kimin bilgisayarı dedin sen?
Senin ama sen de seviyorsun sonuçta.
Bak ya, izin alacaksın tamam mı? Ablana saygılı ol.
Sadece benden 2 yaş büyüksün.
İşte daha ne olsun? Bir yaş aralarında bir dakika olanlar ve abla dedirtenler bile var. Ben çoğum bile sana.
Abi ya hadi tamam, özür dilerim senin bilgisayarını kullandığım için.
Tamam hadi bay bay. Gel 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 gel. Hemen sen ortalığı topluyorsun. Sen masaları sil. Başak sen ortalığı temizle. Neredesin? Vanilya.
Sen de ayak altında dolaşma.
Anne ben okula gidiyorum. Biliyorsun üniversite önemli. Okumam lazım. Okuyup ailemi geçindirebilirim ve anneme bahşiş verebilirim. Hadi bay bay.
Ya gel buraya. Ah, sen çabuk ortalığı temizle.
Ama anne hayır istemiyorum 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 istemiyorum.
Hayır. Bana bak, anne terliği geliyor Başak.
Hayır. Anne ya ben yemekleri anne ben yemekleri yaparım.
Kocaman kız oldunuz.
Başak etrafı toplasın.
Hayır. Sen etrafı toplayacaksın. Yemekleri ben yaparım. En son yaptığın yemekleri gördük. Misafir geliyor. Misafir.
Ay, tamam ya. Hadi koş Başak.
Hem de Muzaffer geliyor.
Bunlar geri zekalı mı ne? He, bir baksana. Gı bir baksana. Sen söyle bunlar da sence de geri zekalı değil mi o?
Gerizekalı uşağım.
Aman.
Uşaklara bak, ev toplatıyor. Ben direkt evi kaldırayım.
Koç çocuk çocuk okuyacak da şey yapacak da bundan ne bekliyorsunuz?
Harbi ya.
Ya siz ne yapıyorsunuz yine bizim evin penceresinde? Gidin. Hadi hadi hadi. Aşağı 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 aşağı. Vanilya, bizim bu temizlikten kaçmamız lazım. Hev hev. Biz neyiz? Hev hev. Niye buradayız? Hev hev. Doğru. Bu yüzden parka kaçıyoruz. Arkadaşlar çağır diyoruz. Güzeller diyoruz. Trip atarlar diyoruz. Her şey diyoruz. Hev hev. Hadi sana kıyamaz anam. Sen git şeyde hev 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 hev. Hani öyle şeyler yap, annem de bizi dışarıya çıkarsın. Hey, lütfen. Hadi anne lütfen ben onlarla ne yapayım?
Kes! Tabii ki de cevabım. Sizce ne? Sizce ne?
Hayır.
Evet. Cevabı açıklıyorum. Hayır! Toplayın çabuk ortalığı.
<laughs> Ama anne arkadaşlarıma trip atar, şey yapar. Yani benim arkadaşlarım çok şey, özellikle de Tosbik ilgilenmediğimi görürse ne yapar hemen? Lütfen anne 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 anne.
Hiçbir şey olmaz. Konuşurum ben onunla. Çabuk dedim. Başak beni sinirlendirme, bak seni yurda veririm.
Tamam ya.
Sen ayak altında dolanma gel. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem. Ne oldu vanilyacığım? Aç mısın? Bak gel, burada senin maman var.
Hav hav. Hav hav.
Hadi ya bakalım.
Hav
Ah, gelecek, gelecek.
hav hav.
Ah, çayı demlemeyi unuttuk.
Hav hav. Hav hav hav. Hav hav.
Kim mi gelecek diyorsun?
Hav hav.
Muzaffer gelecek. Biliyorum o cadaloz evde istemiyorsunuz ama ayıp olur.
Hav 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 hav.
Anlamıyorum.
Hav hav.
Park mı?
Hav hav.
Gidebilirsin.
Hav.
Ne? Niye ona izin verdin? Aha, ne tatlı şu vanilya ya.
Anne.
Efendim çocuğum.
Vanilya'ya niye izin verdin?
Çocuğum o misafirleri görünmese de olur. Ne de olsa evcil hayvan. Hem onlar korkuyorlar vanilyadan.
Ne alaka çocuğu bir saat köpek köpek diye vanilyanın kuyruğunu çekerken iyiydi. Aynı şekilde bir de gelen misafir bir saat vanilyayı öperken de iyiydi. Hayvancık o kadını öptükten sonra bir saat pütürleşti, alerjisi var o kadına, o hayvanın.
İşte o yüzden de parka gitti. Neyse sen çok konuş.
Ama bana niye izin vermiyorsun?
Çünkü seni görmeleri lazım. Hem ayrıca seni sonra akşam pikniğe götüreceğim. Hem seni denize götürüp vanilyayı götürmeyeceğim yarın.
Hayır, ben vanilyayı da istiyorum bir kere.
İstersen gel, istersen gelir.
Her neyse. Ben gidiyorum. Hı. Ya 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 ya.
Oo, hoş geldin Vanilya. Nerelerdeydin bak. Gelmezsen kırılırım.
Yok be, ondan değil de annem izin vermedi.
Ya sen neden annenlerle hav hav diye konuşuyorsun ki? Gel normalce konuş bak, ben o yüzden kolayısıyla izin alıyorum.
Haklısın ama mantığını anlamak çok zor. Daha sonra aa hayır diye beni bilim hayvanına verebilirler. Korkuyorum. Anlatabildim mi?
Neyse gel. Ya arkadaşım ne zaman çıkacaksın salıncaktan?
Ya sana ne ya? İstediğim an çıkarım.
O evrimleşmiş bir kere galiba. Ya her geldiğimde o orada oluyor. Çok saçma.
O saatleri ezberlemiş. Kimlerin ne saatte geldiğini.
Neyse gel salıncağa kayacağım. Ya arkadaşım nesin sen böyle ya?
Sana ne? Benim kaydıran bu. İstediğim an kayarım, istediğim an durarım.
En azından burası boş.
Hev, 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 hev.
Umurumda değilsin.
Yalnız sana havlamasının sebebi Tospik. Olay şu ki aslında onun vidası gevşek.
Efendim.
O yüzden kimse ona binmiyor. Yani en ufak şey de kırılabilir.
Aa!
İyi misin?
Ah, ambulans.
Of. Gerek yok ki ambulansa, iyisin.
Değilim.
Bak düzeldi, alt üstü bir tahta parçası. Her neyse kalk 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 kalk. Her her her. Hey, Tospik öldü mü? Tospik, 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 Tospik.
Ay, ne güzel rüya görüyordum. Niye uyandırdın beni?
Ya burada da uyunur mu? Korkuttun beni.
Ay çekilin be. Uyuyacağım.
Tospik. Ay bunlar da amma şey çıktı. Neyse. 2 saattir burada kapıda bekliyorum. Bunlar artık gelmiştir deyip de kapıyı açmalarını bekliyorum. Ay anne. Niye gidiyoruz ya bunlara? Yaşasın yaşasın. Nintendo Nintendo Nintendo. Sus konuşma. Orada böyle şeyler yapma. Neyse.
Ben basacağım, ben basacağım. La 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 la. La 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 la. Aa, geldiler. Başak, Başak ver onu bana. Başak ver. Aa, aa, aa.
Anne anne anne.
Başak otur. Aa, Başak otur.
Anne.
<laughs> Hoş geldiniz. Geçin içeriye. Çocuklar da geldi.
Başak abla, Başak abla, Başak abla. Bu misafirler de bir türlü gelmese. Niye her hafta en az bir kere geliyorlar? Hele ki veletleri. Ay nefret ediyorum. Nefret. Ne zaman giderler acaba inşallah? Ay hadi geç çocuğum içeri. Oy yine buraya git buraya. Neyse ben alt kattayım. Ay. Ay.
Hoş geldin canım.
Ay pek de hoş gelmedim. Bir saat kapıda bekledim.
Zili çalsaydınız, geç çaldınız, geç açtık.
Ay ben bilmem. Kendin açacaksın. Ben o iğrenç zilize dokunamam.
Nesi iğrenç? Ay aman neyse, bakın ben size sofra kurdum.
Ay yalnız biz evde yiyip geldik.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yiyin bakın.
Ay hiç uğraşamam.
Taze köpek maması var.
Köpek maması mı? Iy, siz hala o iğrenç şeyden mi yiyorsunuz?
Yaş mama var.
Hayır. Ben marka yiyorum. Sizin fakir markalarınızla uğraşamam.
Neyse. Aa gel. Canım. Öyle oturalım, ben de kahve yapmıştım.
Ah, Sehpa
Ay çocuğum sen de niye yerde yatıyorsun? Kalk kalk. Kalk. Kalk pamuk. Hadi git. Git aşağı. Aşağı Başak abla benim. Hadi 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 hadi.
Ay.
Hadi.
Uhu.
Hiç bağırma, hiç şey yapma. Eşyalarımda yaladın mı sen onu?
Evet.
Kafese.
Hayır hayır hayır. Yemek yemek yemek.
Sen istedin bunu. Aldın mı şimdi dersin?
Bunu ödeyeceksin, bunu ödeyeceksin, bunu ödeyeceksin.
Ödemeyeceksin. Ödemeyeceğim, ödemeyeceğim, ödemeyeceğim. Aa, çok severim. <laughs> Sonunda bölümünü izleyebiliyorum artık.
Aa, bu korku filmi, ben korkabilirim.
Sus, sen de bakma bilgisayara ha.
Ya sesi niye son ses açıyorsun?
Son ses falan değil.
Ya kapat şunu anne.
Üf ya, altı üstü bıçağı göstersem ama korkak çıktı.
Anne anne.
Hı? Bir ses mi geldi?
Allah Allah.
Ay.
Vallahi galiba bir ses geldi anne anne diye. Bir insek baksak mı acaba?
Değil mi ya? Sen bak gel, ben uğraşamam öyle şeylerle. Hı. Amma korkak çıktın sen de ya. <laughs>
Ne?
Ay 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 ay. Anne?
Oğlum. Pardon kızım.
Ben kızım. Her neyse. Neden? Neden geldin? Biz mutluyduk. Hayır mutlu değildim, beni tutsak ediyor. Hayır hayır biz kafes...
Ne yaptın?
Anne.
Başak!
Anne açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın?
Anne açıklayabilirim. Anne, anne, aa.
Çek şunları.
Anne.
Şu çocuğum.
Ah.
Bir de korku filmi açmış.
Ne alaka, ben kendim açtım, o bilgisayara bakmasaydı.
Bana bak.
Aa, aa.
Bana bak. Al bakalım anne terliğini. Puça!
Aa.